Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir türlü fixlenmek bilmeyen araba vermeyi tekrardan çekiyorum arkadaşlar. Baktım tam kırk üç gün önce atmışım en son ve halen daha fixlenmiyor. Zaten kırk üç gün önce attığım videoyu da arkadaşlar bir kırk üç gün sonra atmışım. Yani nereden baksanız arkadaşlar doksan gündür, yani üç aydır dört aydır fixlenmeyen araba vermeyi tekrardan size video olaraktan atıyorum arkadaşlar. Çok ama çok basit. Sadece detayları e, güzel dinlerseniz arkadaşlar tek seferde yapabileceksinizdir. Zaten direktmen yine aynı video önünüze koyacağım arkadaşlar. Videoda ufak bir değişiklik var arkadaşlar. Sadece e, motorla yapılıyor ve motorda sadece Sanchez motoru oluyor arkadaşlar. O yüzden buraya iyi dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Videoda çünkü e, o eski videolarından dolayı arkadaşlar o videoda Faggio'yu göreceksiniz ama sonra birdenbire Sanchez olacak. Siz Sanchez alın arkadaşlar. Arabayla yapılmıyor. Bu Sanchez motoruyla yapılıyor arkadaşlar. Araba verme işlemi, daha da detayları göreceksiniz arkadaşlar. Eğer ki araba verme gibi işlerle uğraşmak istemiyorsanız ve PlayStation dörtten de oynuyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanalıma katıl seçeneği var arkadaşlar. Eğer ki sizde o buton yoksa üye ol linki de var açıklama kısmında ve yorumlarda sabitlenmiş olaraktan da arkadaşlar. Oradan üyelik satın alaraktan arkadaşlar sizin hesabınıza ne kadar fazla para aldıysanız o kadar fazla G T A Online parası kasıyorum arkadaşlar. Beraber bir saat belirliyoruz ve yapıyoruz. Maksimum arkadaşlar bir gün içerisinde sıra size geliyor. Şimdi direktmen videomuza doğru. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fixlenen araba vermeye giricinin yenisiniyle karşınızdayım arkadaşlar. Ama araba vermemize geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza da en ufak bir şey takılırsa bile aşağı yorum kısmına sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yüz beğeni geçerse diyeceğim ama geçen araba vermemize baktım beş yüz beğeni geçmiş arkadaşlar. Bu araba vermemize üç yüz beğeni geçerse çok ama çok güzel olur. Ve Discord'umuza, krevimize, topluluğumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Krevimizin ikinci krevimizin alımları açık. Birinci krevimiz dolu olduğu için arkadaşlar ikinci krevimize katılabilirsiniz gelmek istiyorsanız. Bunun linkini açıklama kısmında ve yorumlarda sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz. Aynı zamanda Discord'umuzun linkini de bulabilirsiniz arkadaşlar. Topluluğumuzun adı PlayStation dört topluluğu, onun da adı YouTube Kenan Karanfil. Şimdi araba vermede ne yapacağız diyeceksiniz. Yine tekrardan arabayı alacak olan kişide lazım olan şeyleri anlatıyorum. Aslında direkt arabayı verecek olan kişide sadece araba lazım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşım bana arabasını verecek. O da bu araba arkadaşlar. Bu arabayı verecek bana. Başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Peki arabayı alacak olan kişinin neye ihtiyacı var diyeceksiniz. Burada görmüş olduğunuz kamyonumuz, yani Mobile Operation Center'ımız arkadaşlar. Direkt size şuradan göstereyim. Nereye girdim ben?
Heh. Mobile Operation Center lazım arkadaşlar. Mobile Operation Center'ımızın boyut kısmı Personal Vehicle Storage olması lazım. Ve bunun arkasında da arkadaşlar ben Faggio koydum. Çünkü bende Faggio çok olduğu için Faggio'nun üzerine bu arabayı dönüştüreceğim arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey değişmiyor. Bu kamyonu al, e, bu kamyonu almak için bunker'a da ihtiyacınız lazım. Yani alacak kişide bunker lazım. Bir de e, kamyon lazım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz kamyon lazım. Şimdi direktmen işimize başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi size yardım edecek olan kişinin yapacağı şeyleri anlatacağım arkadaşlar. Yani arabayı verecek olan kişinin yapması gerekenleri anlatacağım. Arabayı verecek olan kişi arkadaşlar öncelikle şuradan kasino kapısına doğru yola çıkıyor. Şuradan direktmen koşa koşa çıkıyoruz. Şu an göstereceğim ekran size yardım edecek olan kişinin ekranı arkadaşlar. Burada kasinonun önüne geliyoruz arkadaşlar. Tam şu circle var ya. Burada duruyoruz. Burada yapmamız gereken şey şu. Arkadaşımız arkamızda bekliyor ve biz de topluluğa gidiyoruz arkadaşlar. Herhangi birisinin oturumuna katıl yapıp geliyoruz. E, free aim'de olmayan birisinin üstünde katılmamız lazım. Bunu da nasıl anlayacağım diyeceksiniz. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi topluluğa gidip katılıp geliyorum. Katıldım geldim arkadaşlar. Şimdi ilk uyarı yavaş geldiği için tekrardan katılmamız lazım. Ama ilk uyarı bir gelsin. Evet. Bu uyarı geldikten sonra şimdi katıldığımız kişinin free aim'de olup olmadığını nereden anlayacağım diyeceksiniz. Tekrardan topluluğa double tap yöntemi yaparaktan gideceğiz arkadaşlar. Onu da şu PlayStation kolumuzun üzerinde PlayStation simgeli tuşu var ya, ona iki kere hızlıca basıyoruz. Topluluğa tekrardan otomatik olarak geri dönüyoruz ve arkadaşlar oradan direkt aynı adamın üzerine tekrardan oturuma katıl yapıp geliyorum. Eğer ki uyarı değişirse katıldığım e, kişi başka bir aim'de, yani assisted aim'de olduğu için direktmen buradaki uyarı değişecek. Targeting mode different targeting mode yazacak arkadaşlar. Eğer ki katıldığım kişi de free aim'de ise yine aynı uyarı kalacak. Şimdi tekrardan topluluğa girip katılıp geliyorum. Katıldım geldim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi uyarı değişti. Yani bu adamı kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey şu. Bizim önümüze uyarının şak badanak çıkması için, yani hızlıca çıkması için bir daha da aynı adamın üzerine katılıyorum. Evet, katıldım. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer hiç beklemeden direktmen uyarı geldi. Burada arkadaşınıza söylüyorsunuz ki arkadaşlar kafama sık diyorsunuz. Direkt şu şekilde arkadaşıma kafama sık dedim. Arkadaşınız kafanıza sıktıktan sonra siz direktmen topluluğa gideceksiniz ve oturuma katıl yapıp oturuma katıldım geldim, uyarı geldiği zaman hayır diyorum. Burada arkadaşlar koşa koşa kasinodan içeriye doğru giriyorum. Girdikten sonra beni dışarıya atması lazım ve map'imin de gitmiş olması lazım. Bu şekilde olduktan sonra arkadaşlar doğru yoldasınız demektir ve yardım edecek olan kişinin çoğunluk kısmı bitti arkadaşlar. Map'inizin bu şekilde siyah olması lazım. Ee, arkadaşınız tarafından e, tarafından map'te görünmemeniz lazım arkadaşlar. Zaten map'iniz bu şekilde siyah olduktan sonra map'te gözükmüyorsunuz.
Bu şekilde olduktan sonra artık kopyalayacak olan kişinin, yani arabayı alacak olan kişinin yapması gereken kısma doğru geçebiliriz. E, bazen e, olmayabiliyor arkadaşlar. Olmadığı zaman server değiştirmeniz lazım. Çünkü çok fazla araba verme yaptığım için kendi hesaplarıma e, bunu çok yaşıyorum. Eğer ki kasino kapısında çok fazla bu taktiği yaptığınız zaman olmadıysa bir server değiştirip gelin arkadaşlar, direktmen düzelecektir e, yaptığınız taktik. Şimdi direktmen kopyalayacak olan, yani arabayı alacak olan kişinin yapması gereken kısma doğru. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı alacak olan kişinin yapması gerekenler kısmındayız arkadaşlar. Yardım edecek olan arkadaşımız kasinoda kendisini baga soktu ve geldi. Biz de arkadaşlar şimdi arabayı alacağımızdan dolayı kamyonumuzun arkasındaki Sanchez'i çıkartıyoruz. Biliyorum burada Fagio var arkadaşlar. Bu eski video olduğundan dolayı Fagio arkadaşlar. Zaten ikinci klibi ekleyeceğim Sanchez'le yapılan kısmı Sanchez'le yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Fagio ile olmuyor. Ee, Sanchez'inizi dışarıya çıkarttıktan sonra arkadaşınız biniyor ve buradan kamyonun arkasına geliyorsunuz. Sağ D-pad'e basıyorsunuz, yani girmek istediğinizi söylüyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşınıza söylüyorsunuz, motordan iniyor, sonra tekrardan biniyor arkadaşlar. Burada kasinonun kapısına doğru gidiyorsunuz. Kasino kapısına geldikten sonra parking garaj diyoruz ve topluluğa gidip arkadaşlar hemen geri geliyoruz. Sadece gidip geliyoruz arkadaşlar. Gidip geldikten sonra görüntümüz bu şekilde oluyor ve arkadaşlar kameramız donmuş oluyor. Yani hareket ettiremiyoruz kameramızı. Burada arkadaşlar e, topluluğa gidip geldikten sonra ve görüntümüz bu şekilde olduktan sonra telefonunuzdan bir dakika sayaç tutuyorsunuz veyahut da içinizden sayacı saymaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Toplam bir dakika burada durduktan sonra yapacağımız işlemi şu. Arkadaşlar burada bir dakika geçtikten sonra arkadaşımız motorumuzdan iniyor ve motorumuzdan iner inmez arkadaşlar arkadaşımız motorumuza tekme atıyor. Bunu biz bu ekrandan göremeyeceğiz ama arkadaşlar arkadaşımızın yapıp yapmadığını nasıl anlayacağınızı göstereceğim. Arkadaşımız araba, e, motordan indikten sonra, bu arada motor olması lazım. Motordan indikten sonra motorumuza tekmeye atıyor arkadaşlar. Çok hızlı olması lazım. Direkt üçgene bastığı gibi direktmen R iki tuşuna basıp motorumuza tekme atması lazım arkadaşlar. Evet, indi, tekmesini attı. Biz burada göremiyoruz olup olmadığını şimdi anlayacağız. Önce topluluğa gidip oturma katı yapıp geliyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra ilk uyarı evet, ikinci uyarıya hayır dedikten sonra eğer ki karakterimiz bu şekilde gözüküyorsa olmuş demektir. Buradan Options Online Criminal pakete girip çıktıktan sonra arkadaşlar buradan dünyaya gelmeyi bekliyoruz. Yani olup olmadığını orada e, karakterimiz gözüktüğü zaman anlıyoruz. Eğer ki olmamışsa tekrardan yapmanız lazım. Orada ufak bir tutturma problemi var. Yani arkadaşımız motorumuza tekme atması lazım arkadaşlar. Burada ufak bir tutturma problemi var. Gerisi aynı kolaylıkla ve zaten kamyonumuz falan filan kaybolmuyor. Buraya geliyoruz. Enter alone diyoruz. Dedikten sonra oturuma katıl yapıyoruz. Evet, hayır diyoruz ve kopyalayacak, yani alacağımız arabayı Gidiyoruz, biniyoruz arkadaşlar ve araba bizim üzerimize geliyor. Bu kadar ama bu kadar basit. Öteki gibi kamyonumuz kaybolmuyor, kamyonumuzu tekrardan geri çağırmıyoruz. Yani böyle dertler yok arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şey bir dakika bekledikten sonra arkadaki arkadaşımız üçgene basıp gaz tuşuna, yani R iki tuşuna basıyor. Daha doğrusu basacak basacak yaparsa daha iyi olur. Yani yumruk atma, tekme atma tuşuna basacak basacak yapıyor ve karakterimizi motordan düşürmeye çalışıyor. Olup olmadığını da o ekrandan anlayabilirsiniz. Hadi görüşürüz.